Güzel bir ilişkileri var ve biz bunlara şahit olmaktan çok mutluyuz. Mia gel. Herkese merhaba.
Merhabalar. Bugün Mia'nın... Aa, orada. Orada. Kameralara pek bakmayı sevmiyoruz.
Şurada.
Ee, onun Nezih Devrim'le tanışmasını ve e, bu kırk beş günlük, elli günlük süreçte neler yaşadıklarımızı onlardan bahsedeceğiz ve o görüntüleri de zaten paylaşacağız sürekli sizinle. Çok tatlı bir şekilde e, çocuğumuz oldu. Evimizde zaten ilk çocuğumuz olan Mia da vardı. Onu tanıştırmamız gerekiyordu. E, bununla ilgili de hem e, kedi severlerin ya da evde kedi besleyip çocuğu olacakların ya da evinde bebeği olup kedi sahiplenmek isteyenlere yol gösterici bir video olsun istedik.
Ee, ilk başta kediyi hamilelik sürecinde de yine bir risk faktörü olarak görülüyor. Ee, bununla ilgili de yine bir takım düzenlemeler yaptık. Ee, öncelikle doktoruma ben durumu söyledim, yani evimizde bir kedimiz olduğunu. Bununla ilgili bana, e, bir toksoplazma testi yap-, yapıldı. E, buna işte bağışıklığım var mı yok mu bu, e, kontrol edildi. Onun dışında yine veterinerimize, e, durumu söyledik. Yani benim hamile olduğumu, bununla ilgili neler yapacağımızı konuştuk. E, veterinerimiz de, ım, e, aşılarını sıklaştırdı. E, veteriner kontrollerimizi sıklaştırdık. E, onun dışında, e, evde yine, ım, hiçbir şekilde ben Mia'nın kumuna dokunmadım. O işleri sürekli İsmail yaptı. Ee, başka, yani çok nadir aslında mamasını bile hani çoğu zaman İsmail koydu. Neredeyse kedinin, e, bakım işleriyle ben çok daha az ilgilenmeye başladım. Ee, onun dışında sürekli birlikteydik. Yani hani benim kucağımda yatması, benim onu sevmem, sarılmam, bunlar herhangi bir sıkıntı oluşturmadı. Ee, onun dışında kedi, bebek nasıl birbirine, e, alıştırırız diye daha hamileyken zaten, e, bunun hani bir takım araştırmalarını falan yaptık. E, ve ilk yapılması gereken şey bebeğin kokusunu, e, ona alıştırmaktı. Yani Mia, e, daha böyle, ım, sakin bir kedi, yani hani sevgi dolu bir kedi. O yüzden hamilelik sürecinde daha benim hamile olduğumun ilk anlarında, e, eli patisi sürekli karnımın üstündeydi. Sürekli karnıma yatıyordu. Ve hani o da aslında bazı şeylerin farkındaydı. Yani benim vücudumun değişiminin farkındaydı.
Ee, o yüzden bebek ilk doğduğunda üstüne giydirdiğimiz kıyafetleri İsmail daha biz eve gelmeden önce Mia'nın odasına bıraktı ki onun kokusuna alışsın diye. İlk yaptığımız yöntem buydu. Ee, sonra hastaneden çıktık, ee, eve geldik. Eve geldiğimizde annem de bizimle birlikteydi ve annem kediyle bebeğin yan yana olmasına çok tedirgindi. E, haliyle hayvanlar bu tedirgin olma durumunu hissediyorlar. O yüzden anneme dedik ki sen gelme, yani git odaya kapat kendini, ani tepkiler verme. Çünkü, e, Mia ve Nezih Devrim'in bundan sonraki ilişkisi aslında, e, ilk görüşmeye bağlı olacağını düşündüğümüz için hani kimsenin ani tepki vermesini istemiyorduk. Evet, üstüne çıkan, çıkmasını hani engelle, engelleyecektik fakat onun kokusunu alması gerekiyordu. Ee, ilk başta koltuğun üzerine koyduk Nezih Devrim'i. Ee, hani Mia'yı kapısını açtık, o odasındaydı. Şimdi Mia Nezih Devrim'le tanışacak. Gel bakalım kızım, gel. Gel anneciğim, gel bakalım kim varmış içeride. Gel böyle. Gel. Mia. Mia. Gel. Gel annem içeriye bakalım kim varmış.
Niye?
Gel bakalım.
Bak ne var burada?
Aa, bak bakalım.
Bak kardeşim var burada.
Mia. Şu an her şeyi kokuyor.
Fark etmedi. Fark etmedi.
Şu an beni selamlıyor. Kapısını açtık. İçeriye geldik fakat şey yapmadı. Hani bebeğin farkına varmadı çünkü çok küçücük pusetin içerisinde.
Ve ses de çıkartmadı ilk başta.
Onun evet varlığının farkına varmadı koltuğun üzerinde. Sonra biz Nezih Devrim'i yere koyduk. Mia gel bakalım ne varmış burada.
Gel buraya gel.
Anne sen karışma.
<laughs> Aynen anne. Ama sen kardeşini görmedin. Bak burada ne var?
Dikkat et çerçevesine. Gördün mü kızım?
Kızım.
Sev Mia'yı.
Eee, geldi ve onu kokladı ama böyle çok temkinli yaklaşıyordu. Yani ne olduğunu bilmiyor, hareketlerini kestiremiyor falan. Eee, onu kokladı ve diğer süreçlerde de her ağladığında kulaklarını dikiyor falan böyle. Eee, onu tanımak istiyor ama bir yandan da korktuğu için çok da fazla yanına yaklaşamıyordu.
Tabii biz bu süreçteyken e, Mia'ya da ekstradan dikkat ediyorduk dediği gibi hani Gamze'nin üstüne çıkmasın diye. Ama onun haricinde her şeyine hani e, Nezih Devrim'le bazen burun buruna dahi geliyorlardı. Nezih Devrim ani hareket yapıyordu, bir irkiliyordu Mia. Kızım, bak bakayım kardeşine, uyuyor mu? Sonra bu süreç daha böyle alışmaya başladı. Yanlışlıkla bazen üstünde battaniye olduğu zaman hafiften üstüne basmalar da oluyordu. Ama hani e, bunu istemli yapmıyor. Mesela görmediği için, fark etmediği için orada ayağının olduğunu o şekilde basıyordu. Biz de bunlar zaten yanımızda olduğu için hemen anında tepki veriyorduk. Ani tepki vermeden yavaşça üstünden kaldırmak daha şey, çünkü ani tepki verirseniz o da bir anda irkiliyor. Hani e, ikisi arasındaki ilişkinin bozulmasını istemediğimiz için.
Ve şöyle bir şey yaptık. Yani, e, Nezih Devrim evet bizim çocuğumuz. E, ama onu önde tutarak Mia'yı geri plana atmak istemedik. Çünkü aralarında bir kıskançlık olsun hiçbir şekilde istemiyorduk. Yani, e, Mia bazen ki çoğu zaman, e, Nezih Devrim pusetinde yatıyor. E, ve onu oradan kaldırmıyoruz. Çünkü hani, e, onu kaldırıp bebeği koysak belki hani bir zıtlık oluşturmasın diye gerekiyorsa Nezih Devrim koltukta yatıyordu, Mia pusette yatıyordu. E, bu yüzden hani Mia'yı da mesela Nezih Devrim uyuduğunda Mia'yı seviyoruz. Ya da bazen onunla birlikteyken, yani Nezih Devrim benim kucağımdayken Mia'yı İsmail alıyor ya da tam tersi, işte bebek ondayken, e, Mia bende oluyor. Bu şekilde yani tamamen ona, e, aslında hani ikinci çocuğumuz eve gelmiş ve birinci çocuğumuzu ikinci çocuğa alıştırmıyor, alıştırıyormuş gibi muamele etmeye çalıştık. E, merak edilen bir ikinci konu, e, tüyler. Evde bir kedi besliyorsanız yani tüyü olmaz diyemem. Muhakkak ki evde tüy oluyor. E, bununla ilgili kocamın, e, bana aldığı <laughs> Nezih Devrim'le olan doğum hediyesi e, robot süpürge gerçekten hayatımı ciddi oranda kurtardı. E, her gün bir kere evde süpürge açılıyor. Öbür türlü olduğunda bunu sürekli benim yapmam gerekecekti. Bunun için ekstra zaman ayırmam gerekecekti. O yüzden hayatımı kolaylaştıran ilk faktör robot süpürge diyebilirim.
Aslında şunu da geçeceğim orada, e, bu süreçteyken erkeklere tavsiyem, şimdi biliyorsunuz böyle onlar kadınların zamanı olmadığı için süpürge işini direkt erkeğe dayıyorlar. Aslında onu almadım, kendimi aldım, çaktırmıyorum ama kendimi almış oldum. Yani süpürge yapmıyorum en azından. Diyorum ki makineyi çalıştırsana hayatım. Taktik bunlar.
Ben de ciddi bir şey söyleyeceksin diye bakıyorum yani. Ee, ondan sonra ikincisi, e, şu Ikea'da falan satılan o rulolardan şuraya koyarım. E, o rulolar da yine, e, kedili evlerin vazgeçilmezi. İşte Mia atıyorum ki Nezih Devrim'in yatağında yattı, işte pusetinde yattı. O kalktıktan sonra bir kere ruloyla geçiyorum. Aynı zamanda üstümüzü ya da onun battaniyesinde yatıyor bazen. Onları da yine, e, ruloyla geçiyorum. E, evet, Nezih Devrim'in de üstüne tüyler konuyor. E, bunu da yine çocuk doktorumuzla konuştuk ve bize söylediği şey, e, aslında hani çocuk doktorlarında da yine bazı doktorlar var. Atın kediyi evden, işte alerji sebebidir falan filan. E, bu konuda doktorumuzdan da çok memnunuz. E, bize dediği şey, garip şekilde kediyle büyüyen, e, çocukların bağışıklık sisteminin daha güçlü olduğu, işte, e, alerjik ya da, ım, astım, işte bronşit olaylarının daha az yaşandığı, e, onları söyledi. Umuyoruz öyle olur. Yani şu anda çok şükür Nezih Devrim'de herhangi bir alerji ya da bir sıkıntı olmadı. E, yani Mia'yla çoğu zaman burun burunalar, yan yanalar.
Dediğimiz gibi zaten pusetleri ortak kullanıyorlar şu anda.
Aynen.
Hatta e, bazen hani e, bebek arabasının altında Mia yatıyor. O eğer yatağında yatıyorsa Mia yatıyor. O şekilde davranıyorlar. Hani sürekli zaten birlikteler. Hani biz onları hiçbir şekilde ayırmıyoruz birbirimizden, birbirinden. E, kontrolümüzde yani iki tane çocuğunuz var gibi, nasıl iki çocuğunuz olduğu zaman büyük çocuğu biraz daha kontrol edersiniz ya, aman işte sert davranmasın, aman bir şey yapmasın. Aynı şeyin e, aynı durumun yaşanması gibi bizim olayımız aslında.
Aynen, kontrollü davranıyoruz. Yani aynı odada ikisini yalnız bırakmıyoruz. Ee, yani birimiz mutlaka başında oluyor ya da, e, işte pusetle birlikte yanımızda götürüyoruz. Ee, yan yana çok uzun süre bırakmıyoruz. Yani yalnız bırakmıyoruz. Ee, bir diğer şey, e, kedilerin enerjileri hissetmesi. Bunu, ım, gerçekten biz inanıyoruz. Biz uzun süredir evde kedi bakıyoruz. Ee, ve bir yerde şöyle bir yazı okumuştuk. Eğer ki kediniz sizinle yatmak istiyorsa, e, bir düşünmeniz gerekiyor. E, çünkü üzerinizde olumsuz bir enerji vardır. E, ve kediler bunu temizliyorlar. O yüzden Nezih Devrim'i hiç yalnız bırakmıyor. Hatta ona karşı ekstra bir korumacılığı. E, yani onu böyle sürekli şey, kötü enerjilerden korumaya çalıştığını düşünüyoruz biz. E, böyle çok güzel bir ilişkileri var ve biz bunlara şahit olmaktan çok mutluyuz. Zaten bu bizim hayalimiz de eskiden beri, hani çocukla kediyi birlikte büyütelim diye. En çok korktuğumuz şey de işte bebeğimizin bir alerjisinin olmasıydı. Hani bu durumda ne yaparız diye. Tabii ki asla, e, kedimizi, ım, atmak, vermek düşünmeyiz. Hani gerekirse ayrı odalarda, hani e, büyütmeyi düşünmüştük. Çok şükür böyle bir şey de olmadı ve birlikte büyüyebilecekler. E, biz bu şekilde tecrübelerimizi anlatmak istedik. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine, e, kedili ve bebeli videolara <laughs> devam edeceğiz oldukça.
Ya bol bol gelecek bunlar. Ee, dediğimiz gibi biz Hayatın Peşinden kanalını geniş bir yelpazede tutmayı, tutmayı bundan sonra amaç edindik. Sürekli pandemiden dolayı kamplara vesairelere gidemiyoruz. Zaten bebeğimiz de şu anda kırk beş elli günlük olduğu için sürekli bunları yapamayacağımız için böyle videolar gelecek. Takipten çıkanlarınız var. Onlara da bay bay diyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım?
Yani takipten gelenlere de, takip edenlere de hoş geldiniz diyoruz. Ee, ailemize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Evet, o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.